Herkese merhabalar. Ben Doçent Doktor Murat Zor. Ürohealth Klinik olarak sizlere bugün penil protez nedir? Biraz bundan bahsedeceğiz. Özellikle sertleşme probleminin bir kader olmadığını söyleyerek de başlayalım. Penil protez nedir? Bir kere öncelikle şunu söyleyeyim. Dışarıdan gözüken hiçbir şey yok bu protezde. Yani genel olarak hastalarımız çünkü bunu soruyor. Burada penisinize yerleştirdiğimiz iki adet silikon protez var. Bu sizin sertleşmenizi sağlayan, penisin sertleşmesini sağlayan kısım bu. Burayı sıvı gönderip bu sertleşme mekanizmasını sizin kontrolünüze veren ise hemen yumurtalarınızın arasına, torbanın içerisine yerleştirdiğimiz bu küçük pompa. İlişkiye gireceğiniz zaman pompayı sıktığınızda karnınızın içine yerleştirdiğimiz, yine dışarıdan gözükmeyen bu rezervuar dediğimiz kısımdaki sıvı kablolardan gelip penisinize gidecek ve peniste sertleşme sağlanacak. İlişkiye girip ilişkinizi bittikten sonra ise hemen bu torbanın üzerindeki küçük düğmeye bastığınızdaki tek basma yeterli oluyor. Penisinizdeki bu silikondaki sıvıyı tekrar geriye gönderecek ve penisinizdeki sertlik kaybolacak. Normal ilişkiniz bittikten sonraki halini alacak. Dolayısıyla çok fonksiyonel ve fizyolojik bir tedavi yöntemi. Penis protezinden sonra memnun kalır mıyım sorusu da çok fazla sorulan bir soru. Evet, memnun kalırsınız. Hasta memnuniyeti %96 olan bir tedaviden bahsediyoruz. Dolayısıyla hem siz hem partneriniz bu tedaviden sonra çok çok kuvvetli ihtimalle çok mutlu olacağınızı söyleyebiliriz. Burada sorulan sorulardan bir tanesi de kontrol tamamen sizde. Protezinizi istediğiniz zaman kullanıp penisinizde sertlik sağlayabilir. İlişkiniz ne zaman biterse, partnerinizle ilişkiniz ne zaman biterse o zaman protezinizi indirebilirsiniz. O zaman protezi söndürebilirsiniz. Dolayısıyla bu süre de sizin elinizde. Bu süre içerisindeki ilişkinizin bu süresi de tamamen sizin elinizde olacaktır. Bu da hem sizin hem partneriniz için önemli olan mutluluklardan bir tanesi olarak söyleyebiliriz. Protez taktıktan sonra penisimin içerisinde bu protez varken idrar yapmam problemi olur mu, meni dışarıya gelir mi şeklinde sorular da çok sık sorulan sorularımızdan. İdrar yapmanızda da meni ile de bir ilgisi yok bu sistemin. Dolayısıyla ikisiyle ilgili de hiçbir probleminiz olmayacaktır. Çünkü normal olarak sertliğinizi sağlayan kısma, yani penisinizde sertlik sağlayan kısma protez yerleştirildiği için fizyolojik olarak bu kısımla ilgili hiçbir müdahalemiz yok. Dolayısıyla da idrarınızla da boşalmanızla ilgili de bir problem olmayacaktır.
Protezi yerleştirdikten sonra protez ve bu ameliyatın tam olarak iyileşmesi için, sistemin tam olarak oturması için 6 hafta ilişkiye girmenizi istemiyoruz. Evet, birazcık uzun süre gibi gözüküyor ama 6 hafta sonra mutlu olarak protezinizi kullanacaksınız. Sonuç olarak baktığımızda ereksiyon problemi kaderiniz değil. Hangi yaşta olursanız olun tedavisi var ve sizleri bu tedavileri almak üzere kliniğimize bekliyoruz. İyi günler dileriz.